Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz, çok güzel videolar karşınızdayız arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi, hatta inceleme videosunda koyacağım iyi kartını, oradan da girip bakabilirsiniz. Buggy arabalarıyla offroad yapacağız ve yanımda ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Adamlar adamlar arkadaşlar, bu video size de en az yedi yüz elli like bekliyorum arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Yakında da Buggy'nin hızı ayarı da gelecek. Abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim butonunu tümü açmayı unutmayın. Çok konuşmadan arkadaşlar offroad'ımıza başlayalım. Kobralar, hadi bakalım başlayalım. Akşam akşam güzel.
Hadi bakalım. Güncellemede beyler, güncellemede en çok sevdiğim araba galiba bu buggy olacak.
Ben de sevdim Buggy'ni ama kanka bu Lambo'ya bayıldım. Burada biraz oyun kasacak arkadaşlar, sarsılacaksınız, hiç sıkıntı yok.
Lambo mu? Lambo.
Hoppa.
Arkadaşlar bir elli altmış yine elli altmış silindirde hepiniz geri kaldınız ama böyle olmaz ya.
Biraz zıplıyor ya, zıplıyor.
Hadi gelin.
Dım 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 dım.
Buggy buggy dedik. Oğlum buggy buggy dedik. Oğlum buggy deyince bir şey diyeceğim.
Analog da kullanmamız lazım.
Beyler komik gelebilir ama buggy deyince istemsizce aklıma tavşan geliyor. Buggy deyince.
Buggy. Oğlum sen İngilizcen iyidir o yüzden. <laughs>
<laughs>
Buggy. Buggy dağ arabası.
Hoppa.
Oğlum yok lan, e, tavşan İngilizce bunny.
Hmm. Oğlum buggy harbiden harbiden buggy güzel araba.
Bunny.
Bayağı seviyorum ama kanka bir tane en sevmediğim özellik, frene basınca arabanın sağ solu oynuyor.
Evet, çok kötü oynuyor.
E çünkü oğlum çok e, çok hafif araba.
Ha, aynen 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 aynen.
Aynen abi.
Ağırlığı yok. Yani çok hafif araba. sekiz yüz dokuz yüz kilo bir araba.
Hoppa, sabahlık yere geldik. Hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu. Arkaya bakalım, arkada ne işler? Arkadakiler de geliyor. Hadi bakalım.
Oğlum herkes çok arkada kalmış. Bir Halit'le şu sarı araba var. Onu gö- göremiyorum şu anda kim. O onun ismi ne?
Kanka, kanka biliyor musun ne yapalım? Bu e, buggy'lerle biraz kanka offroad yeri var ya, sol taraftan gidelim, oraya gidelim, tamam mı?
Benim.
Orası bayağı eğlenceli olur.
Aynen ha, bu araba yani bu araba dik dağa bile kalkar. Bu araba dik dağa bile hayvan gibi kalkar.
Aynen kanka. Sol taraftan gidelim yani, biliyorsun değil mi neren diyorum ben, her zaman gittiğimiz yer.
He okey. Gelin beyler.
Tamam hadi. Oğlum tam bir oğlum burada rally yapar mıyız bu arabayla? Yarış parasına ne diyorsun?
Yaparız lan yaparız.
Hatta ortaya yirmi beş T L'lik mi yirmi T L'lik mi play code da koyarım ben. Baya eğlenceli olur.
Kod mu?
Eee okey o zaman öyle öyle olursa işler değişir. Öyle olursa işler değişir.
Artı olarak oyunda da para veririz. Mis. Hoppa oğlum baya hakikaten kanka, hakikaten güzel araba lan.
beş mis altı beş yok güzel değil de. Aynen he. yedi yüz elli like gelsin tamam beyler. yedi yüz elli like gelsin pat diye buggy'nin hız ayarı kanalda. Oha uçtum lan.
Aynen arkadaşlar, yedi yüz elli like hepinizden bekliyoruz arkadaşlar. yedi yüz elli like'da buggy'nin hız ayarı gece. Araba var ya uçuyor. Füze, araba raket.
Arkadan
Elon Musk var ya, Elon Musk'ın raketinden daha hızlı oğlum. <laughs>
Aynen ha. Oğlum arkanda şu anda güzel görüntü var ha. Buggy'lerle geliyorsunuz var ya şu an rahat geliyor.
Dum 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 dum. Kurtlar Vadisi'ni koy arkadan, burada Kurtlar Vadisi'nin dum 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 dum. Arkadan Kurtlar Vadisi'nin şarkısı. Oğlum telif yedik, tamam kapatayım, telif yedik.
Onu söyleme. O, onu, onu koyma, onu koyma. Onu koy. E, Aleyna Tilki sen olsan bari.
O sen olsan bari bam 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 bam.
O ne?
<laughs>
Lavay lavay.
Oğlum dönmüyor araba. Oğlum, oğlum var mı araba dönmüyor. Araba dönmüyor ha.
Kanka sen döndüremiyorsundur kardeş.
Ne
Buggy'e laf yapanın hayatını kaydırırım lan.
Yapamaz kardeşim.
Racon online.
Oğlum. Oğlum şeytan yok ya.
Kanka buradan sola gideceğiz.
Şey, şeytan yok ya.
Nereye gidiyorsun kanka? Buradan sola gideceğiz.
Harbi mi?
Sola mı? Ha, aynen aynen.
Ne yaptı?
Aa, unutmuşsun kardeşim beni.
Bak ya. Ha şu yoldan, şu yoldan.
Tamam biz bekliyoruz, siz geçin.
Hoppa.
Hoppa oğlum baya güzel lan.
Hoppa.
<laughs> Zıplıyorlar oğlum, çok güzel.
Baya güzel.
Arkadaşlar bak bu burada ben dediğim anda kanka bir sürün kanka, buradan gidelim de ben dediğim yerden sonra o bitişe kadar yarış yaparız, tamam mı?
Oğlum bak.
Herkes basar.
Bitişe, bitişe kadar tamam okey o zaman.
Sürün bakalım. Oha yavaş yavaş, biraz hızlı biraz hızlı kardeşim. Lastik falan offroad lastiği yok bende bu arada, onu söyleyeyim.
Aa.
Dik
Oğlum hele oğlum bu arabayla offroad lastiksiz böyle böyle gidiyor. Oğlum offroad lastiği bir düşünsene sen.
Taksan oğlum vın oğlum baksana.
Evet.
Vın bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun?
Oğlum burada da basarsın. Burada da basarsın.
Ne bu dakika?
Oy.
Sür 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 sür.
Yanlamasına ağaca girdim. Yanlamasına ağaca girdim.
Arkadaşımızda araba çıkmıyor, araba çıkmıyor, araba çıkmıyor. Oğlum sana nasıl çıkmaz
Nasıl lan oğlum?
Oğlum oğlum
lan?
Baksanıza ben ben neredeyim? Dur lan ben de bir atayım oradan.
Nereye gitti la?
Tamam tamam çıktı çıktı.
Ara.
Baba önde.
Oğlum bu ne lan, bütün buggy'ler oğlum bayağı yakışıklı duruyor lan. Bunun içinden biraz sürelim lan, biraz içinden de sürelim lan.
Oğlum hele durduğum açıdan bak. Ay oğlum arabam kirlendi.
Oy.
Arabam kirlenmeye başladı yavaş.
Oy oğlum içinden de güzel görünüyor ha, onu söyleyeyim. Baksana.
Ama oğlum ibresi olsa fena olmazdı. İbresi olsa fena olmazdı. Bir yüz seksen kilometre max.
Aynen ya, aynen kanka ya. Hiç on bence getirirler kanka, şu anlık böyle getirdiler de. Bence e, nasıl diyeyim, bazı arabaların eksikleri var ama getirirler bence bazı arabaların.
Bazılarında aynen ha. Üstelik eski sürümden kalma jipi de getirdiler nihayet. O özlenmişti baya.
Bence kanka orada bazı arabaları getirecekler, ben sana söyleyeyim. Getirmeye başladılar yani. Hoppa zıpladım.
Öyle.
Oğlum zıplasanıza, öndekiler bir zıplayın bakayım.
Ne
Arkadaşlar bir oradan zıplayın bakayım. Zıplayın.
Hop.
Zıpla zıpla, sen de zıpla. Bakıyorum şu anda, çekiyorum. Hoppa hadi bakayım sen de.
Hop.
Hoppa beyaz daha. <laughs> Uçtu lan o.
Hop. Takla attı. Takla attı.
Hoppa. Oğlum ben zıplayamadım neyse. Hoppa.
Aga be. Bir ben zıplayabildim.
Oğlum arabanın...
Dört tekerlerini.
Kanka ben zıplayamadım. Ben biliyor musun ne yaptım? Ağaca çarpabildim.
Aga içiniz, aga içinizden en iyi Halit zıpladı.
Kanka bir bekleyin beni, ağaca çarpıp duruyorum bir saniye. Uaa! Uaa!
Oğlum nereden geldi?
Yavaş lan. Yavaş lan. Oğlum içinizden en iyi Halit zıpladı var ya.
Hadi hadi hadi.
İçinizden en iyi Halit zıpladı.
Zıpla yine çek geri gel.
Zıpladım ben de.
Zıpla yine çek geri gel.
Benim canım.
Adam basmak istiyor. Adam gaza bas.
Geri gel. Böyle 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 çek geri gel.
Adam burada ayağını gaza basınca basmak istiyor. Durmak istemiyor yani.
Kanka ben de basmak istiyorum da ama ne yazık ki basamayız. Çokuz.
Evet hali.
İşte şey de zaten.
Bir çılgınlık yaptır. Bir çılgınlık yap. Araz görüyor musun şu anda benim mabiliğim? Bir çılgınlık yap ve buradan uç.
<laughs> Oha oğlum ben yapmam ben yapmam.
Oha!
Ne yaptın kanka sen? Uçtun lan.
Ya.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Araca çarptım lan.
Arkadaşlar gelin buradan aşağı doğru yarışalım.
Hadi bakayım.
Ne diyorsunuz?
Hadi. üç, iki, bir.
Oh.
Ama arkadaşlar sonu kötü olabilir ha.
Bekle bekle. Vallahi
Oğlum başla başlamayın oğlum, bekleyin.
Oğlum
Sonu kötü olabilir, onu söyleyeyim, dikkatli olun. Sayıyorum, herkes hazır olsun.
Tamam.
Hazır olun.
Nerede?
Arkadaşlar önden sağa döneceğiz ha, onu unutmayın ha. Önden sağa döneceğiz, onu unutmayın. üç,
Ulan bak.
Oğlum ay.
iki, bir bas. Bas oğlum, durma lan. Bas lan gaza, otur gaza, otur gaza, otur gaza baba, otur gaza. Otur gaza.
Lan.
Kanka nereye gidiyor? <laughs> Oğlum ya bir ben mi dönebildim buradan? Birinciyim. Birinciyim arkadaşlar, birinciyim.
Oğlum ne oluyor lan?
Akıllarını aldım. Arkadaşlar birinciyim.
Neredesin oğlum? Nerede?
Birinciyim.
Hadi ya oğlum ben kaybettim, ben kaybettim.
Birinciyim. Ağlayın, ağlayın, ağlayın. O, o kadar hızlı giderseniz kaybedersiniz tabii ki. Hoppa.
Lan oğlum.
Dağlarla gidiyorum.
Araba çok kötü lan.
Be, hadi be hadi.
Oo, bo, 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 yavaş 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 yavaş.
Ay oğlum. Hadi lan.
Hmm, bas gazı.
Oğlum çok hafif araba. Vallahi çok hafif araba. Fena zıplıyor.
Kanka ben zıplatırım kardeş.
Oğlum.
Ve arkadaşlar bununla U dönüp geri dönüyoruz.
Aa üçüncü oldum.
Oğlum geri dönmeyelim, buradan düşelim yavaş yavaş.
Oğlum uçtum oğlum uçtum.
Birinci benim arkadaşlar. Gelin buradan yavaş yavaş düşelim.
İkinci ben. İkinci ben.
Hadi ya.
Arkadaşlar sırayla gelin benim yanıma gelin arkadaşlar, benim yanımda düşün.
Oğlum.
Kayıyor kayıyor araba kayıyor.
Kayo kayo kayo.
Aynen fena.
Kayo kayo.
Yani.
Yürü git ya.
<laughs> Alakası yok kankam ama canım istedi ya söylemek.
Kayıyor kayıyor.
Oğlum hayırdır lan, bana kafa mı de? <laughs> Oha oha oğlum ne yaptın ne yaptın? Arkadaşlar ne tarafa gideceğiz oğlum?
Lan bir
Bu tarafa mı, sol tarafa mı, sağ tarafa mı?
sağ sağ sağ.
Ee, bir saniye bir saniye.
Sağ.
Sağ, sağ bu tarafa.
Sağ tarafa mı?
Sağ taraf sağ taraf.
Ne tarafa oğlum? Sen git gelelim, sen git gelelim.
Bu taraf bu taraf.
Sağ tarafı değil sola dönüyorsunuz
Tamam.
Buradan.
ya.
Sür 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 sür.
Oo oğlum bir şey fark ettim lan, bir şey fark ettim. Buggy'nin yayları şey sallanıyor ya lastik çukura falan girince.
Aynen aynen.
Günaydın kankam be, günaydın.
Buggy'nin bir şeyi araba yani ters çevrilince kendisi düzeliyor. Spider-Man gibi anasını.
Oğlum arabanın içinden sürmek güzel ha.
Sür sür.
Oğlum bas lan.
Ma.
Bas lan. Umurumda değil lan, bas lan.
Oğlum bu o kadar da değil oğlum, yavaş lan.
Yok musun? Ben sürmem.
Ağaca girdim. Oo Halide gel.
Heh. Ay zaten seni özlem özlemiştik, sen de gittin.
Hoppa oha yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş koçum benim, yavaş.
Oğlum buradan çıkar bu.
Kanka haritanın sonuna ne kadar kalmış bir İlgar, bir gözden geçirsene.
Buradan çıkar o.
Araba.
Haritanın sonuna var ya, biraz var. Bir beş on dakikalık yolumuz var.
beş on dakikalık, tamam. Kanka diyorum ki yarış yapsak. Oğlum yo, yarışı başka videoda yaparız. Tamam, yarışı başka videoda.
Bike.
Yok aga, şey en baştan yapmamız lazım. Hepimiz rally modifiye edelim.
Aynen aynen kanka. Aynen aynen.
Aynen öyle. Aynen öyle bebeğim.
Sür kanka biraz hızlı git kanka, canım sıkıldı ya. Biraz yavaş gitme, biraz süratli git.
Tamam. seksen yüz.
Bas gaza.
seksen yüz.
Aynen kankam, aynen o civarlarda git. Biraz hızlanalım baby ya. Buggy sürüyoruz burada Allah'ım ya.
Evet.
seksen yüz ve
Oğlum.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Araz çarptı.
Ne oldu?
Gerek var mı?
Yok hiçbir şey olmadı. Bas kanka, bas bas.
Yavaş yavaş yavaş.
Benim ar- benim önümdeki ar- arkadaş arabayı biraz süremiyor da o yüzden sıkıntılar çıkıyor.
Ya ya yanlışlıkla geçtim ya.
Aga be, aga be. O arkadaş için bir El Fatiha.
Hoppa. Oğlum bu arada arabanın oha <laughs> kaza kaza kaza. Kaza yaptı.
Görünmez kaza.
Bas gaza işte sana taskava var mı? Hoppa! Uçuyorum. Oğlum yok yok yok, ben arabayı süremiyorum.
Oy ne yaptın oğlum? Ne yaptın?
Ben nereye gittim kanka?
Ne yaptın?
Ben şu anda gittiğim yeri bilmiyorum.
Bir Halit doğru düzgün. Aga var ya. Bir Halit doğru düzgün sürüyor. Helal olsun valla.
Kanka ben doğru düzgün sürüyordum.
Zaten
Benim önümdeki hoppa, görüyor musun? Doğru düzgün. Arkadaşlar bana yardım etmeniz lazım. Buggy arkadaşınıza yardım etmeniz lazım. Devrildim. Arkadaşlar yardıma gelin lütfen.
Bana ne?
Arkadayım.
Geliyorum geliyorum.
Geldim, geldim.
Gel.
geliyoruz.
Geldim işte dostum.
Aga be. Sen buggy devrilir miydin be?
Ay.
Sen, sen sürmeyi nasıl başardın?
Aga be.
Zeki kardeşim.
Kanka yani çok çok paranormal olaylar oldu bu yüzden.
Oo, yavaş.
Oha! <laughs>
Oy. Bizi de uçtu gitti ha.
Oğlum biraz arka, arkadaşlar biraz açılı vurun. Biraz açılı. Açı. Hop tamam. Oğlum bu buggy lan hayırdır. Tamam hadi arkadaşlar.
Bak buradan çıkacağım. Buradan. Bak buradan.
Kanka sen hasta mısın kardeşim? Senin hastalığın mı var?
yüz otuz yüz dört.
Uçtun, uçtun gittin oğlum ya.
Hoppa.
Hoppa.
Drift yapılır mı bununla ya? Bununla drift yapılır mı? Yok yapılmaz.
Yapılır yapılır yapılır.
Yapılır görmüyor muyum zaten?
Oğlum oh. Yok kanka yapılmaz.
Aa aşağıda kalmış lan. Aa
La.
Çık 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 tamam.
yok lan.
Gittim ben.
Frenleri çok iyi ya.
Tamam. El Fatiha dumlaketano.
Frenleri.
Hoppa.
Buna gittim.
Hmm, bas gaza işler sana taskava var mısın yok musun benimle bu yarışa? Yoksa mermiye yersin kafana.
Harbi tamam.
Sınırını açayım da bir ceza keseyim lan size.
Ve arkadaşlar haritanın sonuna geldik.
Oo gittik.
Buradan da bir el freni. Hoppa! Herkes el freni çaksın. Oha oğlum, arabamı yediniz oğlum, yediniz bitirdiniz.
Ben yok olan.
Aynen arkadaşlar, haritanın sonuna geldik. Diğer arkadaşlarımız daha yolda gelemediler. Biri duvara girdi, biri nerelere gitti arkadaşlar.
Abi çarptı.
Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Böyle videonun devamı için yine söylüyorum, yedi yüz elli like bekliyorum hepinizden. Yorumlara da ne videoları çekelim yeni güncellemede, ne istiyorsunuz. Bu arada A P K'sı da gelecek yakında, videosunun da gelecek. Umarım beğenirsiniz de onun da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada açıklama kısmından da Discord serverimize gelerek bu oyunun hileli linkini paylaştım. Oradan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay brolar.
Wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.